Biliyorsunuz bazı kitaplar vardır. Sadece bir hikaye anlatmakla kalmazlar, adeta sizi içine çeker, sizi o hikayenin bir parçası yaparlar. İşte Michael Ende'nin Bitmeyecek Öyküsü tam da böyle bir şaheser. Ama baştan uyarayım, bu sadece ejderhalar ve kahramanlarla dolu sıradan bir fantazi masalı değil. Hayır hayır, bu okurken bir yandan da sizi okuyan, size adeta ayna tutan bir kitap. Hadi gelin bu inanılmaz kitabın derinliklerine birlikte bir yolculuğa çıkalım.
İşte kitabın o akıl almaz, baş döndüren ana fikri tam olarak bu. Yani düşünsenize, bildiğiniz gibi bir macera değil bu. Burada kurallar bambaşka işliyor ve okur, yani siz, bir anda hikayenin kilit noktası oluveriyorsunuz. Bir kitabın kendi okuruna ihtiyaç duyması. Bu nasıl olabilir ki? Gelin hep birlikte görelim.
Ah evet, hepimiz o filmi ve o unutulmaz müziğini hatırlarız, değil mi? Uçan şans ejderhası Falkor, cesur savaşçı Atreyu. Ama inanın bana, bu buzdağının sadece görünen yüzü. Kitabın aslı, yani orijinali çok daha derin, çok daha felsefi ve dürüst olmak gerekirse çok daha karanlık bir yolculuk vaat ediyor.
O zaman hadi filmin o parlak yüzeyini bir kenara bırakıp yazarın asıl vizyonuna, kelimelerin ardında yatan o devasa dünyaya doğru bir adım atalım. Bir hikayeyi gerçekten anlamak için önce onun yaratıcısını tanımak lazım. Michael Ende, sürrealist bir ressamın oğlu olarak daha en başından rüyalarla ve mantığın sınırlarını zorlayan imgelerle dolu bir dünyada büyümüş. Onun için edebiyat hiçbir zaman gerçeklerden bir kaçış olmadı. Tam tersine gerçeğin en derin katmanlarını hayal gücüyle keşfetmenin ta kendisiydi. İşte Bitmeyecek Öykünün bu kadar katmanlı ve derin olmasının sebebi de tam olarak bu.
Peki, Ende'nin bu inanılmaz vizyonu kitabın sayfalarına nasıl yansımış? Gelin şimdi bu eseri edebi bir devrim yapan o eşsiz yapısına, yani sizi okuyan kitabın ta kendisine odaklanalım.
İşte Ende'nin dehasının tam olarak parladığı yer burası. Kitabı elinize aldığınızda iki farklı renkte metinle karşılaşıyorsunuz. Kırmızı metinler bizim dünyamızda okulun tavan arasına saklanmış kitabı okuyan Bastian'ı anlatıyor, yeşil metinler ise Bastian'ın okuduğu kitabın içindeki o büyülü dünya olan fantazyayı. Bu sadece estetik bir tercih değil tabii ki. İki dünya arasındaki çizgiyi önce belirginleştiren, sonra da bilinçli olarak bulanıklaştıran dahiyane bir kurgu aracı aslında.
Bastian okumaya devam ettikçe inanılmaz bir şeyin farkına varıyor. Fantazyadaki karakterler onun farkındalar, onu bekliyorlar. Hikaye kendi kurtuluşu için bir okura, yani Bastian'a sesleniyor. İşte tam bu noktada kitap artık sadece okunan bir nesne olmaktan çıkıp okuruyla etkileşime geçen, onu hikayenin içine çeken, canlı, nefes alan bir varlığa dönüşüyor.
Fantastik hikayelerde genellikle bir karanlık lord, kötü bir büyücü falan olur, değil mi? Ama Bitmeyecek Öyküde durum farklı. Burada düşman bir karakter değil, korkutucu bir kavramın ta kendisi.
Bakın, hiçlik bildiğimiz kötülüklere hiç benzemiyor. O sizinle savaşmıyor, sadece yutuyor. Karşısına ne çıkarsa çıksın, anıları, umutları, hayalleri hepsini anlamsız dev bir boşluğa dönüştürüyor. Şu tanım çok önemli, anlamın ölümü. İşte hiçliğin asıl dehşeti de tam olarak bu. Peki bu felsefi kavram gerçek hayatta neye karşılık geliyor? Aslında hiçliğin ardında yatanlar bizim modern korkularımız. İnsanlar hayata olan inancını yitirdiğinde, yani nihilizme kapıldığında, umursamayı bıraktığında ve en önemlisi hayal kurmaktan vazgeçtiğinde farkında olmadan kendi dünyalarında hiçliği beslemiş oluyorlar. Yani Ende diyor ki fantazyayı yok eden şey dışarıdan gelen bir canavar değil, bizzat insanlığın içindeki o büyük boşluk. Bu kavrama bir de bilimsel bir açıdan bakalım mı? Fizikte entropi diye bir şey var. Bir sistemdeki düzenin zamanla kaçınılmaz olarak bozulması demek. İşte bu açıdan bakıldığında hiçlik, fantazyanın yani anlam ve hayal gücü evreninin kozmik entropisi gibi. Anlam yavaş yavaş çözülüyor ve geriye sadece anlamsızlık kalıyor. Bu bile Ende'nin ne kadar derin bir konsept yarattığının en net kanıtlarından biri bence. Ve şimdi filmin hiç ama hiç dokunmadığı kitabın ikinci ve asıl can alıcı yarısına geçiyoruz. Fantazi kurtarıldıktan sonra ne oluyor dersiniz? Asıl sınav işte şimdi başlıyor. Bastian, Fantazya'ya bir kurtarıcı olarak adımını atıyor. Ona dilek dileyerek yok olmuş dünyayı yeniden yaratma gücü veriliyor. Ama bu güç zamanla bir zehre dönüşüyor. Bakın, önce bir kahraman olarak başlıyor, sonra her şeyi yaratan bir tanrıya dönüşüyor. Ama her dileği onu biraz daha kibirli, biraz daha kontrolcü yapıyor ve en sonunda kim olduğunu, nereden geldiğini bile unutan kayıp bir ruha dönüşüyor. Bu, gücün insanı nasıl yozlaştırdığına dair gerçekten trajik bir hikaye.
İşte kitabın ikinci yarısındaki o acımasız kural bu. Bastian'ın Fantazya'da dilediği her dilek için, yarattığı her harika şey için bir bedel ödemesi gerekiyor. Peki bu bedel ne? Gerçek dünyadaki anıları. Fantazya'da ne kadar güçlenirse gerçek hayattaki benliğinden o kadar çok parça kaybediyor. Yani bu bir kazan kazan durumu değil, tam tersi.
Ve işte tam da bu nokta kitabı bugün inanılmaz derecede güncel kılıyor. Bir anlığını düşünün, sanal dünyalarda kendimize yarattığımız o ideal kimlikler, dijital avatarlar. Bu fantazi kimlikleri daha da güçlendirmek için gerçek hayattaki sorumluluklarımızdan, ilişkilerimizden ve hatta kendi benliğimizden ne kadar vazgeçiyoruz? Ende sanki 40 yıl öncesinden günümüzün bu dijital kimlik krizini görmüş gibi, değil mi? Peki tüm bu uzun ve zorlu yolculuğun sonunda kitap bize ne söylüyor? Bu bitmeyen hikayenin asıl mesajı ne olabilir?
Aslında kitabın bize anlatmak istediği en temel şey bu. Hayal kurmak öyle pasif bir eylem ya da gerçeklerden bir kaçış değil. Hayal kurmak yeni dünyalar yaratmaktır ve yaratılan her şeyin bir sorumluluğu vardır. Bastian'ın hikayesi bize gücün sadece kullanmakla ilgili olmadığını, aynı zamanda yarattığı sonuçlarla yüzleşmeyi de gerektirdiğini acı bir şekilde gösteriyor.
Ve işte kitabın kapağında da yer alan Fantazyanın o tehlikeli ve bir o kadar da kışkırtıcı mottosuyla bitiriyoruz. Ne istersen onu yap. Peki bu bir özgürlük çağrısı mı yoksa sınırsız arzuların getireceği bir felaketin uyarısı mı? İşte Ende bu sorunun cevabını bize, yani okura bırakıyor. Çünkü bu adından da anlaşıldığı gibi bitmeyecek bir öykü ve her okur bu öyküyü kendi içinde yeniden yazmaya devam ediyor.